Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün güzel ilimiz Orta Karadeniz'in incisi, tarihi ve özellikle coğrafi olarak da pek çok güzelliği olan Amasya'dayız. Şehzadeler şehri. Tabii şehrimiz çok güzel. Özellikle kuyumcu esnaflarımız da çok güzel. Peki özellikle Amasya'da kuyumcu esnaflarımız neler yapıyor, neler üretiyor, neler satıyor? Özellikle Amasya'daki vatandaşlarımız hangi takıları seviyor? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Amasya'nın çok değerli de bir Kuyumcular Derneği Başkanı var. Amasya Sarraflar ve Kuyumcular Derneği Başkanımız Ömer Altunok yayın konuğumuz. Hemen kendisiyle birlikte Amasya'yı konuşmaya başlayalım. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Eyvallah. Siz de hoş geldiniz Amasya'mıza.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok güzel bir il. Amasya çok sevdik.
Evet.
Tarihi bir havası var. Başkanım, özellikle kuyumculuk olarak nasıl faaliyetler, kaç kuyumcumuz var, neler yapıyorlar onu sormak isteriz.
Kuyumculuk sektöründe her geçen sene kan kaybediyoruz. Ekonomik şartlardan kaynaklı adetler, sayılarımız azalıyor. Şu anda Amasya'mızda 15 tane kuyumcumuz var. İlçelerle birlikte 45 taneyiz.
Hı hı.
İlçelerimize dahil 45 kuyumcumuz var. Daha önceki seneler biraz daha kalabalıktı.
Hı hı.
Ekonomik nedenler bu sayımız bizim azalttı Amasya'da.
Hı hı. Özellikle başkanım herhalde Amasya biraz ekonomisi tarımla mı dönen bir şehir?
Tarımda tabii pek sanayi, Merzifon'da bir sanayi, organize sanayimiz var ama Amasya'da tarıma dayalı bir geçim durumumuz var. Bu sene de tarım bir don hadisesi yaşandı. Dolayısıyla tarıma dayalı olarak borçlananlar veyahut da tarıma dayalı olarak geleceğe plan yapmış olanların planları bozuldu. Bu sene yapacakları düğünleri ertelediler. En azından düğünleri ertelediler. Tasarrufa yönelik herhangi bir girişimde bulunamadılar bu don hadisesinden dolayı. İnşallah Mevlam kerimdir. Önümüzdeki sene bu seneyi telafi edecek mahsulatı verir kullarına.
İnşallah başkanım. Peki başkanım özellikle Amasya'da daha çok vatandaşlarımız nasıldır takıya ilgileri, hangi takıları tercih ederler, hangi takılar daha çok satılır?
Şimdi Amasya'da tabii düğünlerimizde olmazsa olmazımız 5'ten aşağı olmamak üzere bilezik. Artık modelleri değişiyor her geçen gün. Farklı modeller, yeni tasarımlarla piyasaya sürülmüş bilezikleri tercih ediyorlar. Ama genelde Artık tasarruf noktasında düğünlerde de takıya 14'e pek fazla rağbet etmiyorlar. Yani var, mutlaka olacaktır da ama eski hız, eski performans yok. Önceden çok kalın ve ağır takılar alınırdı. Şimdi artık gençler de bilinçlendi. Ben bunu aldıktan sonra ihtiyaç olup satmak durumunda kalınca ben bunu kaça vereceğim, ne kadar zarar edeceğimin muhasebesini aldığı kuyumcuda, ticaret yaptığı, alışveriş yaptığı kuyumcuya bunu soruyor. Dolayısıyla kuyumcu da açık kalplilikle olayı söylüyor. Ve bu sefer gelin hanım diyor ki işte bana bu takıyı alacağınıza bunun yerine bir tane daha bilezik alın. İşi tasarruf boyutunu düşünerek bu şekilde. Ama tabii yüzükler, küpeler, künyeler bunlar her düğünde alınan ürünler.
Hı hı. Başkanım peki Amasya'mızda üretimle ilgili bir atölye var mıdır? Hangi illerden daha çok takı alınır dışarıdan?
Tabii. Yine Amasya'mızda atölye cinsinden bir imalat yerimiz yoktu. Yakın tarihte 3-5 ay falan anca oldu. Yeni arkadaşlarımız, müteşebbislerimiz geldi. Onlara 200 metrekare alanlı bir yer kiraladık. Makinalarını konuşlandırdılar, getirdiler. Mesleklerinin de erbabı arkadaşlarımız. İyi de güzel de işçilikleri var. Amasya'mıza bir artı değer kazandırdık kuyum sektöründe, atölyecilik noktasında. İstedikleri, müşterinin istediği modeldeki ürünleri mevcut teknolojiden istifade ederek imalat yapabilecek kapasitede arkadaşlarımız inşallah henüz tam faaliyete geçmediler. İleriki günlerde bunu halkımızdan paylaşacağız.
Hı hı. Başkanım o zaman kuyumcu esnaflarımız ürünlerini, takılarını çantacılar vasıtasıyla mı alıyor? Hangi iller?
Tabii elbette, elbette tabii yıllardır.
İstanbul'dan mı daha çok geliyor? Maraş'tan mı geliyor?
Her ilde olduğu gibi artık çantacılar bizim sektörümüzün olmazı. Yani ama çantacıların da bizim üzerimizde büyük hakları var. Yani yeni tasarımları, yeni oluşumları, yeni ürünleri seçerek, çantalarına koyarak adını, ben çantacı ifadesini pek kullanmak istemiyorum ama tanıtabilmek, anlatabilmek adına çantalarına koyarak kelle koltukta büyük riskleri göz önüne alarak bizlere servis yapan arkadaşlarımız bunlar, çantacılar diye tabir ettiğimiz meslektaşlarımız. Bu arkadaşlarımızın hizmeti Çok yerinde bir hizmet, takdir edilmesi gereken bir hizmet. Bu hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Genelde çantacılardan alışveriş yapılıyor 14 noktasında. Ama diğer 22 bilezik şeyde işte Samsun'da bir güneş kuyumcu atölyemiz var, Amisos. Çorum'da ahlatçımız var. Bu iki rafineriden ve iki müesseseden diğer 22'yi ve sarrafiyeyi temin ediyorlar arkadaşlarımız. Ama genelde 14 takılarda 14 çantacılardan temin ediliyor.
Hı hı. Başkanım şimdi biraz da sektörle ilgili sormak istiyorum. Sektörümüz son dönemde sıkıntılı. Biraz işler yavaşladı.
Sıkıntılı.
Mali denetimler sıklaştı. Bununla birlikte yine MASAK denetimleri var. Sektörümüzün pek çok problemi var. Bu problemleri aşmak için ne tavsiye edersiniz sektörümüze? Neler yapmalı sektör? Başkanlarımız tabii uğraş veriyorlar. Zaman zaman bir araya geliyorlar, toplanıyorlar. Neler söylemek istersiniz sektöre?
Şimdi sektörümüzün ta eskiden beri süre gelen sıkıntıları çözüm noktasında gayret içerisindeyiz. Bütün oda ve dernek başkanları olarak zaman zaman çalıştay toplantıları yapıyoruz. İlgili bakanlıklarla veya bürokratlarla görüşüyoruz. Derdimizi anlatıyoruz. Ama maalesef derdimizi anlatamıyoruz sanki. Yıllardan beri şikayet ettiğimiz ve düzelmesini istediğimiz birçok konular hala çözüme kavuşmuş değil. En basit bir altın muhasebesi. Her bakanımıza bunu arz ediyoruz. Bir altın muhasebesi. Altın muhasebesinde kuyumcuya girişle çıkış arasındaki farkı kar olarak kuyumcuya yansıtmak ve bundan vergilendirmek. Oysa girişle çıkış arasında bu altının değeri noktasında bir artış söz konusu. Yani 4000 liraya 2 ay önce almış olan kuyumcu arkadaşımız henüz elinden çıkarmamışsa bugün 4500'e satıyorsa aradaki bu 500 lirayı kuyumcunun kar ettiği düşüncesiyle vergilendirmeye tabi tutmak bir adaletsizliktir. Çünkü 4500'e sattığı o 1 gram altını aldığı parayı 4400 liraya imalatçıdan yenisini alacak. Yani dolayısıyla belki maksimum 100 lira karla satmış oluyor 1 gram altını. Fakat değil mi ki 400 bin lira girişi var, 4500 çıkışı var. Bu aradaki farkı değer artışından kaynaklı bu farkın 400 lirası değer artışından 100 lirası kar marjı diyelim, kar olarak gözüküyor tamamen. Dolayısıyla kuyumcu arkadaşlarımızın vergi yükünü artırıyor. Haksız bir vergi tahsilatı yapılıyor bizce. Bunun bir çözüm noktasına gelmesi lazım. Bürokratlarımız buna çalıştay grubunda olan arkadaşlarımızı veya Büyükşehir Kuyumcu Oda Dernek Başkanlarımızı bir araya toplayıp bunlarla kafa birliği, fikir birliği yapıp nasıl bir çözüm üretebilirizin çalışmasını yaptıktan sonra sağlıklı bir yönetmelik bence çıkarılabilir. Yani bu bir en son ve hiç bu zamana kadar çözüme kavuşmamış bir sıkıntımız. Onun ötesinde işte çeyrek sarrafiye darphaneden alıyoruz, kulp battırıyoruz veya şilinklendiriyoruz, müşteriye tüketici olarak veriyoruz. Ama bu bize maliyeti yüksek oluyor. Bir başka atölyeci darphanenin basacağı bu ürünleri kaçak olarak merdiven altı diye tabir ettiğimiz olaylarda imal ediyor. Yani kalpını yapıyor.
İkinci baskı oluyor.
İkinci baskı olarak nitelendirdiğimiz baskıyı yapıyor ve piyasaya bunu ayarı kontrolsüz, gramı kontrolsüz ve kuyumcu arkadaşlarımız da bu ikinci baskıdan kar marjını yüksek görünce iştahı kabarıyor ve mecburen alıyor. Darphaneden değil de merdiven altı diye tabir ettiğimiz bu ikinci baskıları. Bu ikinci baskıların önüne geçilmesi bizim en büyük temennilerimiz. Şimdi Mustafa Bey, bütün kuyum sektöründeki kuyumcu arkadaşlarımızın hepsinin isteği, arzusu biz kazancımızın vergilendirilmesinden yanayız. Biz vergi vermekten veyahut da efendim kayıt dışı işlem yapmaktan tarafı değiliz. Kayıt içinde olalım, vergimizi verelim ama adaletli bir vergi sistemi olsun. Biz ona göre işlemimizi yapalım. Yani burada bizim en büyük sıkıntımız biraz önceki dediğimiz gibi altının bize girişi ve çıkışındaki aradaki fark, değer artışından kaynaklı farkın bize vergi kazanç olarak yansıması, bu kazancın da vergilendirilmesi bizim sıkıntımızdır. Dolayısıyla biz denetimden kaçmıyoruz. Denetim yapsınlar. Denetim bizim her zaman daha derli toplu olmamıza yarayan bir faktördür. Denetim olsun ama denetim yapmadan önce de bizi bir düzene sokmanız, şu şekilde hareket etmeniz, şu şekilde ticaret yapmanız lazım desinler. Biz o kuralları uyalım, o kuralları uygulayalım, kar edelim, vergi verelim. Bizim bütün bürokratlarımızdan, bakanlarımızdan arzu ve isteğimiz bu.
Hı hı. Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Benim sorularım bunlar. Var mıdır eklemek istediğiniz son bir not, sektörümüze bir mesajınız?
Şimdi son bir eklemek istediğimiz ancak ne olur? Tüketici Lerimize oluyor. Tüketicilerimiz normalde çarşı pazara çıktığı zaman bir ihtiyaçları olup da kuyumcuya geldikleri zaman en doğal haklarıdır hesaplı ürün almak veyahut da satacaksa daha yüksek fiyata satmak. Bu doğal haklarını kullanarak kuyumcu kuyumcu gezerler, dolaşırlar. Hangi kuyumcu daha yüksek alırsa veya daha düşüğe satarsa onu tercih etme gibi bir pozisyonda olurlar. Oysa biraz önceki dediğimiz gibi işte sarrafiye noktasında ikinci baskı gündeme geldiği zaman alınan ürünün ne derece sağlıklı olup olmadığı tartışılır. Hesaplı altında hesaplı olmaz, altında ucuz olmaz. Altın altındır. Altın her tarafta altındır. Altının fiyatı aslında tektir. Tek de olması lazım. Bizim bir Darphane Müdürlüğü'nden Hazine Bakanlığı'nda da isteğimizin bir tanesi de şu idi. Darphanenin bastığı sarrafiyeyi devlet bir narh koysun, bir tekel ürünü gibi, bir sigara gibi. Türkiye'nin her tarafında aynı fiyata satmayı bize önersin. Desin ki işte darphaneden aldığınız şu ürünü şu masrafı koyarak maliyet size şu, kar marjınız bu. Tüketiciye, nihai tüketiciye şu fiyata satacaksınız desin. Biz o fiyata satalım, o fiyattan vergi verelim. Ama şimdi rekabete dayalı bir ticaret olunca ki niye yani tekel özel bir sektör, sigara. Özel bir sektör, özel sektörün ürettiği ürünlere sen narh koyuyorsun, fiyat koyuyorsun, şu fiyata satacaksın diyorsun. Ama devlet kendi eliyle bastığı, darphanesindeki bastığı sarrafiyeye bir fiyat koyamıyor. Koyması lazım. Çeyrek, vatandaş da bilecek ki çeyreğin fiyatı bu. Sigara gibi. Nereye gidersen gideyim ben bu fiyat alacağım, şu fiyata satacağım. Bitti bu kadar. Kuyumcu da töhmeti altında kalmaz ve karını da gizleyemez. Ama şimdi şu anda 150 lira birisi kar yapıyorsa 50 lira rekabete dayalı birisi yapıyor, birisi 20'ye düşüyor, birisi karsız veriyor. Yani böyle bir keşmekeşin karışıklığın içerisindeyiz. Aslında dertlerimiz daha çok. İnşallah Cuma günkü açılacak fuarda, fuar akşamı Kuyumcu Oda ve Dernek Başkanlarımızla bir araya geleceğiz. Yine meselelerimizi masaya yatıracağız. Çözüm üretmeye çalışacağız. Ürettiğimiz çözümleri yetkililere sunacağız. İnşallah dertlerimize derman olurlar temennisiyle saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz ev sahipliğiniz için. Söylediğimiz gibi güzel ilimiz Amasya'dayız. Çok güzel tarihi bir şehir. Özellikle dokusu çok güzel, Yeşilırmağı var. Ama tabii çok değerli de kuyumcu esnaflarımız var. Çok değerli bir kuyumcu esnaflarımızın başkanı var. Amasya Sarraflar ve Kuyumcular Derneği Başkanı Sayın Ömer Altunok yayın konuğumuzdu. Hem Amasya'yı konuştuk hem de sektörün gündemini, sorunları konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.